Emre Kongar, bu kadar ahlaksızlık ancak eğitimle olur, sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Emre Kongar'ın on beş Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, bu kadar ahlaksızlık ancak eğitimle olur. Değerli okurlarım, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti çökertilip yerine tarikatların etkisindeki şahsım devleti kurulunca toplumun bütün kurumları, bütün kuralları, bütün değerleri altüst oldu. Cehalet ve ahlaksızlık, toplumun bütün kesimlerinde görülmeye ve egemen olmaya başladı. Sadece son günlerde medyaya yansıyan olaylar bile tüyler ürpertici. Sapanca'da, altı yaşındaki bir kız çocuğu bir tarikat şeyhi olan babası ve annesi tarafından tarikatın bir müridiyle evlendiriliyor. Devlet kurumları iki yıl boyunca sessiz kalıyor, ancak olay kamuoyuna yansıyınca harekete geçiliyor, ama baba, anne ve çocuğa tacizde bulunan, tecavüz eden kişi savcının tutuklanma istekleri reddedilerek hala serbest dolaşıyor. Karaman'da bir tarikat vakfının yurdunda kırktan fazla erkek çocuk tacize, tecavüze uğruyor. Bu olay karşısında yetkililer, münferit bir olay, bir defadan bir karalama olmaz gibi yorumlar yapıyorlar. Bursa'da bir tarikat şeyhi müritlerine, badeleme, bademleme yapmaktan mahkum oluyor. Sakarya'da bir tarikat şeyhi bir çocuk tacizi, tecavüzü, dolayısıyla iyi hal indirimi uygulanmasına rağmen, hapisteyken, bir başka taciz, tecavüz olayından dolayı beraat ettiriliyor. Erzurum'da Kur'an kursunda yedi çocuğa cinsel taciz, tecavüz yapıldığı ortaya çıkıyor ve sanık itiraf ediyor. Adana'nın Aladağ ilçesinde bir tarikat yurdunda çıkan yangında on iki kız çocuğu yanarak ölüyor, ailelerin hiçbiri şikayetçi olmuyor. Elazığ'da bir cemaat yurdunda bir tıp öğrencisi baskılara dayanamadığını belirterek bir mektup bırakıp intihar ediyor. Antalya'daki bir tarikat yurdunda bir üniversite öğrencisi satırla başı kesilerek öldürülüyor. Bu olayların pek çoğunda tecavüze uğrayan hatta öldürülen çocuklarımızın aileleri ya olayları örtbas etmeye çalışıyor ya da şikayetçi olmuyorlar. Çünkü onlar da aynen birçok devlet kurumları gibi tarikatların, cemaatlerin etkisine girmişler. Bir Adalet Bakanı da, pedofili suçunu oluşturan, kız çocuklarının çok küçük yaşlarda evlendirilmeleri için, bunlar tamamen ailelerin ve küçüğün de rızasıyla yapılmış işler, demişti.
O arada kadınlara şiddet ve erkeklerin işlediği cinayetler artarak sürüyor. Sağlık personeline şiddet, sağlık hizmetlerini bile engellemeye başladı. Halk ise, bütün bunlar olurken, açlıkla boğuşuyor. Bu cehalet ve ahlaksızlık nasıl yaygınlaşıyor? Devlet kurumlarının, özellikle de yargının, şahsım devleti bağlamında, tarikatların etkisinde yeniden yapılandırılmasıyla sağlanıyor bu dönüşüm. Askeri bir darbeye girişecek kadar güçlendirilen FETÖ'den temizlenen yerlere, özellikle de yargıya, asker ve sivil güvenlik güçlerine, sağlığa ve eğitime, başka tarikat ve cemaatler yerleştiriliyor. Ki başta yargı olmak kaydıyla bütün devlet kurumlarına A K P'nin çeşitli kademelerinde görev yapmış olan kişiler atanıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı, bütün toplumsal, ekonomik ve hatta hukuksal etkinliklerde rol sahibi kılınıyor ve dönüşümün öncüsü yapılıyor. dört. Meclis kararıyla imzalanmış olan ve kadınları aile içi şiddetten de koruyan İstanbul Sözleşmesi, inden, tarikatların baskısıyla bir gece yarısı tek bir imza ile çıkılıyor. Demokratik, Laik ve Sosyal Hukuk Devleti, ni tarikatların etkisindeki Şahsım Devleti, ne dönüştürme süreci bağlamında, anayasaya aykırılığı ve sakıncaları Zülil Kalkandelen'in dünkü yazısında ayrıntılı olarak anlatılan, erkeklerin kadını iyice örtme çabası, devlet kurumlarına da yaygınlaştırılarak bir anayasa hükmü haline getirilmek isteniyor. Altı Toplumu tarikatların etkisindeki Şahsım Devleti, ne biat ettirmek için, milli eğitime de el atılıyor ve Milli Eğitim Bakanlığı, tarikatların vakıf ve dernekleriyle protokoller imzalayarak evlatlarımızın eğitimlerini tarikatlara ipotek ediyor. İzinli ve izinsiz Kur'an kursları yaygınlaştırılıyor. yedi Suriye'den ve öteki Müslüman ülkelerden milyonlarca sığınmacı ithal ediliyor ve bunlara özel olanaklar sağlanarak bir bölümü seçmen de yapılıyor. sekiz. Tarikatlar ve yandaş şirketler, devlet eliyle yapılan gayrimenkul tahsisleriyle, özel vergi imtiyazlarıyla, ihale yasasının özel hükümleriyle destekleniyor, zenginleştiriliyor. Bütün bu süreç sırasında toplumun bütün birikimlerinin, gelirlerinin ve servetinin yağmalanması, oligarşiye nakledilmesi çeşitli yöntemlerle, en sonunda da yüzde iki yüze dayanan gerçek enflasyon aracılığıyla devam ediyor. Zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen, tarikatların etkisindeki ucube, şahsım devletinin kuruluşu, bu amaca yöneliktir. Son dakikada Ekrem İmamoğlu'na iki yıl yedi ay on beş gün ceza verildi ve bu cezaya göre siyasal yasaklı olacak.
Bu son derece haksız ve hukuksuz siyasal karar İstanbul halkının iradesine karşı verilmiştir ve tarikatların etkisindeki şahsım devletinin son marifetidir.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.